Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün 3 tane video atıyorum. 3 tane farklı konu var. Bu ilk konumuz, ilk videomuz olacak. Diğer videoları da kanalımda bulabilirsiniz. Bunun gibi güncel her soruya farklı videoyla cevap verdiğim videoları bulabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri sıkmamak için 1 saatlik 2 saatlik yayınlar yapmamaya çalışıyorum. Aynı zamanda 15-20 dakikalık videoda uzun uzun konuları iç içe işlemek istemiyorum. O yüzden her konu için ayrı video yapıyorum, ayrı özen gösteriyorum, ayrı emek veriyorum ki siz istediğiniz videoyu izleyin. Sizin ilginizi çeken video varsa onu izleyin. İlginizi çekmiyorsa hiç izlemeyin diye vaktinizi de almamak için kısa kısa videolarla karşınızdayım transfer döneminde de. Elimden geldiğince haber olduğu zaman, bugün bir tane arkadaşımız şunu yazmış aşağıya, sürekli video çekmeni bekliyoruz demiş. Ben de ona şu cevabı verdim. Şimdi haber olmadığı zaman, video yaptığımız zaman bu yalan haber olur. Doğru haber olduğu zaman, gerçekten bir gelişme olduğu zaman sizlere aktarmak için transfer döneminde ben her zaman karşınızdayım. Bugün de 3 tane gelişme var. Bu ilk video olacak arkadaşlar. Bugün Aspor'un gündemine Lemina düştü. Lemina haberini ben birkaç hafta önce yaptığım için bu konuya bir açıklık getirmek istedim. Bazı arkadaşlarımız da Wendel videosunun altında bunu sormuş. Yani Lemina gelecek mi gibisinden bir soru sormuş. Lemina'yı hemen kısa şekilde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Gelecek mi, ne durumda, Okan Hoca ne düşünüyor? Aslında Lemina konusundaki kararı zaten Okan Hoca verdi arkadaşlar. Yani 8 numara konusunda ne kadar mütevazi bir hoca olduğunu biliyoruz. Okan Hoca yönetim hangi futbolcuyu sunarsa kendi kafasındaki takım düzenine göre uydurabilen bir hoca ve yönetimi de zor duruma sokmayı sevmeyen bir hoca. Yönetim ne isterse, gücü neye yeterse onunla yetinen bir hoca normalde. Ancak 8 numara bölgesinde ve sağ bek transferinde bu sefer Okan Hoca elini masaya vurdu diyebiliriz. Yani masaya vurdu derken sert anlamda değil. Dursun Başkan'a ben iki oyuncu istiyorum. Dursun Başkan, bu iki oyuncu benim için ilk sırada, yapabildiğimiz her şeyi yapalım, yapamazsak diğer alternatiflere yöneliriz şeklinde bir istekte bulundu. Bunu da zaten basın toplantısında söylemişti arkadaşlar. Sağ bek transferinde Guela Due transferini çok istediğini, Guela Doue'nin takım oyununa, kendi istediği kafasındaki takım planına ve Hakim Ziyech'le anlaşabilecek potansiyelde olduğunu düşündüğü için çok fazla istedi. Jelert geldi gündeme, Wan-Bissaka geldi, Mazraoui geldi, birçok oyuncu geldi ancak ben her videomda şunun altını çizdim. Okan Hoca Guela Doue'yi çok istiyor. Aynı zamanda 8 numara transferi için de Wendel'i çok istiyor arkadaşlar. Uzun zamandır Galatasaray Wendel için Zenit'le bir iletişim halinde. Bunun sebebi de Okan Hoca'nın çok istemesi. 27 milyon eurolardan başlayan pazarlıkta Galatasaray'ın bu kadar diretmesinin sebebi Okan Buruk'un bu oyuncuyu çok istemesiydi. Torreira'nın yanına çok yakışacağını düşünüyor. Wendel'in orta sahada tam bir dinamizm katacağını düşünüyor. Bundan dolayı Lemina Okan Buruk'un önüne gitti mi? Gitti arkadaşlar. Ben bir önceki videomda da bunu anlattım. Lemina videoma giderseniz eğer merak ediyorsanız orada da zaten anlattığım konu belliydi. Lemina menajeri aracılığıyla Galatasaray bir haber yollamıştı. Bir aylık falan bir süreç bu. Galatasaray'a beni alın çağrısında bulunmuştu. Eğer Galatasaray beni alırsa Galatasaray'da oynamayı çok isterim demişti Lemina. Okan Buruk'a sunulan bu teklifte, yani Lemina'yı eğer isterseniz uygun fiyata getirebiliyoruz teklifinde Okan Buruk ilk tercihlerim arasında Lemina yok dedi. Gerçekten de ilk tercihler arasında yok. Listede var mı? Var. Ancak listenin en alt sıralarında arkadaşlar. Şu an Lemina'nın Galatasaray'ın gündeminde olmadığını çok açık bir şekilde söyleyebiliriz. Aspor bugün Galatasaray Lemina ile görüşüyor diye bir haber yaptı. Bu haberin gerçeklik payının olmadığını ben açık bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Galatasaray'ın şu an birinci gündem maddesi Wendel, ikinci gündem maddesi de McTominay. McTominay de maddi olarak çok zor, imkansız duruyor şu anda ancak Galatasaray umudunu kaybetmiş değil. Okan Hoca'nın ilk isteği Wendel, ikinci isteği McTominay, üçüncü sırada ise Højbjerg var. Galatasaray bu üç oyuncudan bir tanesini bitirmek için elinden geleni yapıyor şu anda ve Wendel transferinde sona yaklaştı. Bunu da ikinci video olarak Wendel transferinin detaylarında göreceksiniz. Wendel detaylarını izlemek için de kanalıma abone olabilir ve eğer videolarımı başarılı buluyorsanız, yararlı buluyorsanız like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.